Beden eğitimi öğretmenimiz Hüseyin Kutrup komutuyla iki dakikalık saygı duruşuna ve ardından Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü Müzik Öğretmeni Burcu Evciman yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini. Yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini?
Yapraklar gibidir insan soyu. Bir yandan rüzgar, bakarsın onları döker yere. Bir yandan bakarsın bahar gelir, yenilerini yetiştirir, yeşertir ormanı.
Yolundan gelip geçen milletin yüreği kan ağlıyordu. Askerler gelip geçiyordu güneyden. Yaralı, hasta, yorgun askerler.